Merhaba arkadaşlar. Yeni kanalın şerefine e, üç yüz ada Cardano hediye edeceğiz. E, katılma şartları: abone olup yoruma katıldım yazan bir kişiye üç yüz adet ada Cardano hediye edeceğiz. Açıklama günü otuz Haziran'dır. Hepinize katılmanız için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'e bakacağız. Ee, videoya başlamadan önce arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi ve e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda videonun başında izlediğiniz gibi Ada Cardano dağıtıyoruz. Ona da katılmayı unutmayın. Ee, bir de bu videoda izlediğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Ee, şimdi şöyle bir haberimiz var arkadaşlar. CoinTürk'ün haberi. Ee, Ethereum balinaları Shiba birikimine devam ediyor diye. Shiba bildiğiniz gibi yüzde elli bir artış kaydetti geçen haftadan. Ee, diğer altcoin'ler keskin bir düşüş yaşarken Shiba son yedi günde yüzde elli bir bir artış sağladı. Ee, Ethereum balinaları uzun vadede fiyatın yeni zirvelere yükseleceği umudu ile dipten alım yapmaya devam ediyor. Şu anda e, gördüğünüz gibi birazdan bakacağız. Çok e, yüksek bir artış oldu arkadaşlar. S H I B verilerine göre yaklaşık yirmi işlemde altmış iki nokta yirmi altı milyon Shiba yakıldı. Yakılan Shiba miktarı arttıkça dolaşımdaki arzdan daha fazla coin çekilir. E, Shiba tokenlarının kalıcı olarak kaldırılması dolaşımdaki miktarı azaltır. Bu da fiyatın artışına dair olasılığı ve yatırımcılar arasındaki iyimserliği arttırır. Bu S H I B Burn sitesi var arkadaşlar. Buradan e, yakın, yakımları görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan daha fazla gör desek. beş saat önce bir cüzdandan bir milyon altı yüz yirmi dört bin sekiz yüz doksan iki Shiba yakılmış. Mesela burada doksan sekiz milyonluk bir yakım olmuş. Burada on milyonluk bir yakım olmuş. Devamında yine iki gün önce bir on milyonluk yakım olmuş. Bunlar e, tek bir cüzdandan yakım şeyleri arkadaşlar. Burada toplam yakım adetini görüyoruz en baştan beri. dört yüz on trilyon, üç yüz yetmiş milyar, üç yüz kırk dokuz milyon falan diye ilerliyor. Çok fazla sayıda Shiba'da yakım oluyor arkadaşlar. Ee, Luna'nın aksine Shiba gerçekten buna değer veriyor. Shiba'nın şirketi buna çok fazla şekilde önem veriyor. Gördüğünüz gibi e, yakım oranı yüzde iki yüz altmışlara yükselmiş. Son e, yirmi dört saatte, yani gerçekten iyi bir sayı. Çok iyi bir sayı. E, ondan sonra haberimize devam edelim.
Şurada Shiba an itibariyle sıfır on ikilerden işlem görüyor. elli günlük üst, üstel hareketi ortalamasını sıfır on kırk bir dolardan geçti. Analistler Shiba'nın e, fiyatının mevcut seviyesini geçerek yükseliş trendine devam edebileceğine inanıyor. Açıkçası ben de inanıyorum arkadaşlar. E, çünkü gerçekten yakımlar çok fazla bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi yani dolaşımdaki arz da azalıyor yavaş yavaş. Stake'de de çok fazla e, Shiba var. Bu da insanların bu coin'e olan güvenini gösteriyor açıkçası. E, devamında tekrar haber, e, haberimize bakalım. iki bin yirmi ikiden iki bin elliye kadar olan süreçte S H I B için on bir tahmin yaptı analitik firması. Telegram, Telegram fiyat tahminini üç kategoride yaptı. Minimum, ortalama ve maksimum fiyat. Bir sonraki Bitcoin halving olayından bir yıl sonra iki bin yirmi, iki bin yirmi beş yılına kadar, e, Shiba'nın en yüksek seviyesine ulaşacağını belirtti. Ortalama olarak iki bin yirmi beşte Shiba için fiyat hedefi üç sıfır on bir elli iki. Şu anda, e, iki beş sıfır yani iki sıfır atar, e, diye bir hedef yapmış. Maksimum hedefi ise dört, dört sıfır ile on dokuz yirmi sekiz dolar olarak belirtmiş. E, yani iki bin otuz yılına kadar ortalama şu dört, dört sıfır sıfır dokuzlarla ilerler gibi bir tahmin yapmış arkadaşlar. Ee, bir, şu anda Shiba alınabilir, e, düzeyde aslında arkadaşlar. Bakacağımız şekilde şimdi, e, saatlikte ortalama bir seviyede, çok yüksek değil. Yani bu kadar yükselişe rağmen hala saatlikte okey bir durumda. E, dört saatlikte birazcık tepede. Bunun birazcık daha soğumasını bekleyebiliriz. Girmek için eğer alım, e, düşünüyorsanız en azından, e, şu elli seviyelerine çekilirse R S I'da bizim için güzel olur. O da nereler olur? Muhtemelen, e, yüzde dört, yüzde beşlik bir düşüş, kademeli düşüş bizim için güzel olabilir. Alım seviyesi için. E, günlükte de tabii ki tepede arkadaşlar. Çünkü üç gündür yeşil yakıyor coin'imiz. E, daha öncesinde arkadaşlar Shiba ile ilgili yakım videosu çekmiştik tüm bunlardan önce. Shiba ümit vaat eden bir coin olarak belirtmiştik. Şunun sesini kapatayım. Şurada size göstereyim. Ee, burada zaten daha öncesinde de size bu aralığı vermiştik. Burayı kırması halinde güzel yerlere gelebileceğini söylemiştik. Yine oraları kırmış gördüğünüz gibi. Buradan yukarıya attığı, attıktan sonra güzel yerlere gelmiş. Ee, Shiba'da yakımlar devam edecek tabii ki. Ee, Buna önem veriyorlar. Bu sayede de artış devam edecek. yüzde iki yüz altmışlık bir yakım çok önemli bir sayı arkadaşlar. Bu yüzden Shiba'yı da aklımızın bir yerinde tutmakta fayda var. Eğer Luna'da zararınız çok fazlaysa bu şekilde vurkaçlarla en azından e, paranızı geri alabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. E, videoyu sonuna kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.